Merhaba, hepinize iyi haftalar diliyorum. Fırat Üniversitesi Rektörlüğü 4B Sözleşmeli Personel Alım İlanı yayınladı arkadaşlar. Başvurular bugün itibariyle başladı. 6.06.2022 tarihinde son bulacak. Başvurular online olarak yapılacak. Ben online başvuru adresini yorumlara ve açıklamalar bölümüne atacağım. Düşünen arkadaşlarım oradan müracaatlarını yapabilirler. 4 adet lisans mezunu hemşire, 2 adet yine lisans mezunu hemşire, psikolog bir kişi alınacak lisans mezunu, sağlık teknikeri radyoloji alanında 2 kişi, yine sağlık teknikeri eczane için gerekli 2 kişi, diş protezi alanı için 1 kişi, temizlik personeli için 15 kişi ve hasta bakım için 5 kişi, koruma güvenlik görevlisi için 2 kişilik alım var. Toplam 34 alım yapılacak. Detaylar, yaş sınırı, boy, kilo hepsi yorumlarda mevcut.